Selamlar, merhabalar arkadaşlar. Bugün haftanın son işlem günü. Endeksimiz yani 38 puan artıda kapattı bize göre yatay. Dün bir yükseliş yapmıştı. Bugün onu sindiriyorlar. Tavan yapan hisseler, kendine göre tavan yapan hisseler var. Ben dip yapanı şu an ekranımda göremiyorum. Mutlaka vardır. Hemen var mı yok mu bir bakalım. Şuradan bir bakalım, gelsin ekran önümüze. Evet. Neler dip yapmış? Ata Gayri Yatırım dip yapmış. Gıpta dip yapmış. ICES. Yani gibi gibi dip yani bunu da niye gösteriyorum? Borsa yatay da olsa dip yapan hisselerle tavan yapan hisseler var. Yani burada birçok hisse tavan yapmış gözüküyor. Göknur Gıda, Avhol gibi birçok hisse var. Tavan yapmış. Tavanlar bitmez arkadaşlar. Yani onlar, 9'lar, bunlar hep tavan. Bakın dünya kadar tavan şirket var. Şuraya sığmıyor tavanlar. Yani onun için bakın o kadar tavan olması endeksin bir yere gitmesini sağlayamıyor. 38 puan artıda. Onun için de açtım ben bunu size. Yani endeks hisseler dediğimiz hisseler hareket etmediği sürece aşağı veya yukarıya, yani endeksin bir yere gidecek hali yok. Yatayda oyalanır durur. Arkadaşlar bugün ne yapacağız? Bugün Petkim ve Şişecam'a bir bakacağız. Ben geçen videodan demiştim Petkim bu videoya kalmıştı. Önce Petkim'i yapalım. Zaman olursa Şişecam'a geçelim. Hazır bekliyorlar. Yani videoya geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, bildirim zilini tıklayarak bütün videolardan haberdar olmanızı sağlar. Sizden rica ediyoruz. Tabii ki videoları beğenir, altına bir kelime de olsun yorum yaparsanız algoritma açısından bizleri mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Şimdi Petkim'i bir açalım. Arkadaşlar Petkim'imiz bu. Yani sonuçta tepeleri yapıyor, düşüyor ama yoluna arkadaşımız devam ediyor. Yani uzun vadede borsa yatırımcısı olmanın avantajlarını burada görüyorsunuz. Bakın gitmiş şelalelere yapmış. Şu dolar krizinin olduğu dönem. Ondan sonra tekrar yukarıya, tekrar sindirmişler. Tekrar tepe yapmış, tekrar vermişler. Yani bu doldur boşalt, doldur boşalt yoluna devam ediyor. Arkadaşlar bu şirketin şu zirvedeyken de buradayken de bilançosu aynıydı. Yani temel analiz üzerinden her şeyi açıklamak hem doğru değil hem de mantıklı değil. Yani sen 20 yıl tutacaksan elinde Tamam yani alır atarsın kenara, orada o kendisi bekler. Ama sen açıp borsayı takip ediyorsan bazı fırsatlardan faydalanmak lazım. Abi şu şelaleyi yakalayamayabilirsin ama dikkat etmek lazım. Verdiklerinde çık abi. Becerebiliyorsan, panik yapmadıysan. Geldi. Hep ne diyoruz? Bizim her şeyimiz 200 günlük ortalama mottomuz. Bakın geldi, tostu. Abbas Yolcu tekrar yukarı gitti. Tekrar bunu doldur boşalt doldur boşalt verdiler. 200 günlüğün altına saldılar. Üzerine çıktığı an yukarı yaptı. Bakın üzerine çıkmadan önce bir halt ettiği yok. Bir halt ettiği yok. Gitti. Bakın asıl çıkışı bak bu hisse nereden başlamış? Şuradan başlamış. 9.44'ten başlamış. Haldır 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 haldır. Anında 15.5'lara gitmiş. Yani çok kısa bir sürede gitmiş. Yani seni burada sindirir sindirir sindirir. 200 günlüğün üzerine attım abi, Abbas Yolcu fırlar gider. Bakın geldi 200 günlüğün üzerine tutunamadı. Bak biz diyoruz ki kalıcı olması lazım. Tekrar bıraktılar. Bu seçim önceki durum. Tekrar 200 günlüğün üzerine attı, sindirdi, yallah. Yani bu hep böyledir. %90 böyledir. Yani ortalamalara dikkat etmek zorundasınız. Şimdi gelirsek Petkim arkadaşımıza. Şimdi bu arkadaşımız bir belli kanal, yükseliş kanalları içerisinde şu an itibariyle hareket ediyor. Ben burada şu mor çizgiler, bunlar Fibonacci destek direnç noktaları, çok geriden atılmış durumda ama buradan iyi görüyor. Ve bir de yükseliş kanalımız var. Bu yükseliş kanalları çizmesini öğrenin arkadaşlar. Yani hareket alanını bir hissenin kontrol etmek için düşüş veya yükseliş trendlerini veya yatay trenddeyse yatay kanalları çizmeyi öğrenin. Nerede alıp nerede satman gerektiğini bilirsin. Sattıysan nerede alacağını, elinde paran var hazırlanıyorsan bir şeyler almak için nerede alman gerektiğini orada görmüş olursun. Yol haritan çizilmiş olur. Biz ne yaptık? Tak bir kanal yaptık burada. Bir paralel daha aldık, çalışıyormuş. Biz kanalı, yükseliş kanalı doğru çizmişiz. Şimdi geldiğimiz son nokta. Bizim şu kırmızımız 200. Şurada sarı, bazı yerlerde mor. 100 günlük beyazlarımız 20 günlük, kahverengilerimiz 10 günlük ortalamamız arkadaşlar. Yani ben 50 günlük, başkaları gibi 21 günlük falan yapmıyorum. Yani çorbaya çevirmeye gerek yok.
Şimdi onu hisse bazlı bakılabilir. O ayrı bir mevzu. Şimdi son kertede bizim Petkim'imiz ne yapıyormuş? Bir yükseliş trendindeydi. Bunu geçen haftalarda bıraktılar bu hisseyi. Haldır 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 geldi. Bakın hem burada bir iğne yaptı. Fibonacci destek direnç noktasını kontrol etti. Hem burası pivottur. Kontrol etti. Döndü. Asıl bunun test ettiği yer arkadaşlar, geldiği yer kendi içinde çalıştığı kanal arkadaşlar. Kanalın içerisinde çalışıyor bakın. Pat pat pat. Şimdi bugün itibariyle arkadaşımız 20 günlüğün üzerine gitti oturdu. Bu iyiye işaret. Ben daha yukarı gideceğim diyor. Alttan MACD'nin histogramında bakarsak yeşil sıfır noktasına yaklaştı. Üstüne atarsa daha bir yükseliş trendine girecektir diyor. Şimdi burada ne yapmamız gerekiyor? Bu arkadaş 20 günlüğün üzerinde pazartesite kalabilirse der ki bu, ben burada güçlü destek bulamıyorum. Piyasada bozuk, hava bulutlu, ben tekrar geri dönüyorum. Şu desteğimi bir daha kontrol edeyim. Bakın bunu nerede yapıyor? Gitmeye çalışıyor. Ta döndü, şurada bir daha test etmiş. Ondan sonra yolunu yukarı devam etmiş. Gelip test etmesi kötü değildir arkadaşlar. Günlük alsat yapmıyorsanız, kredi değilseniz gelir test eder. Desteği aldıktan sonra daha hızlı yukarı gider. Yani avantajdır. Burada oyalanıp duracağını test edip yukarı hızlı bir şekilde gitmesi daha kısa sürede olur. Şimdi bu burada kalıcı olur da pazartesi yolunu yukarı devam ederse arkadaşlar bunun gidecek olduğu yer kanal içerisinde 21.80 arkadaşlar. 21.80'lere gider. Ama burada kalır ama tekrar döner gelir. Şuralarda tekrar kanalın içerisinde alt desteği test etmeye çalışır. Burası da neresidir? Tekrar 20'lere gelir. Artık buralar gelecek diye beklemeyin. Ha der ki ben Fibonacci'yi test edeceğim abi. Senin kanalını al dinlemez. Gelir bunu test eder, gider kanalın içerisine tekrar girer. Şimdi bu burada uzun vadeli giderse veyahut da hızlı bir şekilde çıkarsa Fibonacci olarak gidecek olduğu yer 23.73. 23.73'lere gider arkadaşlar. Orada ya üstüne atar kalıcı olur ya da test eder tekrar geri dönür. Şuradan kanalın üst bandı artık dirençli destek oldu. Ya buradan destek alıp tekrar yukarı dönmeye çalışır ya da gelir tekrar kanalın içerisine girer. Kendine göre yoluna devam eder. Çünkü bunlar ağırlığı olan hisseler, diğer şirketler gibi antin kontin işler yapmazlar. Yani bilirsin ki belli bir tahtacısı vardır. Saçma sapan işlerle uğraşmaz. Onun için böyle hisselerde devam etmek güzeldir. Bakın önümde yol haritası çizilmiş durumda. Nereden alıp nereden satacağınızı biliyorsunuz. Bunları öğrenin diye anlatıyorum. Tavsiye ediyorum. Yoksa borsacı olamazsınız. Dolanır durursunuz.
Şeysiz, kaptansız gemi gibi dolanır durursunuz arkadaşlar. Şimdi geçtik. Saatimize bakıyoruz. 10 dakikamız olmuş. Birkaç dakikada şişe camı bakarız herhalde. Şöyle şişe camı hemen açalım. Arkadaşlar şişe camda bu. De aynı yorumu yapıyoruz. Yıllar itibariyle doldur boşalt olsa da asıl şurada yaptığı bunun pandemiden sonraki çıkış, yani Mart ayın başındaki çıkış hareketine başladı bu arkadaşlar. Neresidir? 11, 12, 12'lerden çıkışa başladı. Bu arkadaşımız o trendi hiç bırakmadan şurada silkeleme yaptı. 44-45 liraya kadar. Yani kaç kat siz hesap edin. Ha, silkelemeden sonra yaptığı şey devam ederse 48 küsürlere kadar gitti. Ama bu şurada silkeleme yaptığı için bunu herkes yapamayabilir. Çünkü burada hep 100 günlükten test almış. Şu mavi bizim 100 günlük. Onları takip edip de onunla hareket edebiliyorsanız şu kısa vadelerden de para kazanabilirsiniz. Ama ben çok kısa vadelerde beceremiyorsanız uğraşmayın der, uğraşmayın. Genel trendlerle hareket edin derim. Şimdi geldiğimiz son noktada bizim şişe camımız ne yapıyor? Arkadaşlar biz yine şurada bir kanal çizdik. Ve burada Fibonacci'lerimiz var. Şimdi Fibonacci üzerinde kalmaya çalışıyor. Çünkü çalıştığını bugün de görüyoruz ki bu arkadaşımız tekrar gelmiş. Bakın Fibonacci destek noktasından desteği almış. Kendisini 10 ve 20 günlüğün üzerine atmış. Bu iyiye işaret. Ben diyor yoluma devam edeceğim. 20 günlüğün üzerine attım. Yani bunu o şekilde değerlendirebiliriz. Şuradan bir tane Fibonacci atalım bakalım ileri doğru nereye gideceğini şuradan da bir yorumlayalım arkadaşa. Şöyle yapalım. Çalışıp çalışmadığını bir görelim. Evet arkadaşlar, cillop gibi çalışıyor. Şunun rengini de sizin görebilecek olduğunuz yapalım. Çünkü bizim ekranımız siyah. Sizi göstermez. Şöyle bir şey yapsak ne olur, görülüyor mu? Evet, görülüyor. Bakın. Bu geniş vadedeki Fibonacci burada çalışıyor. Biz bunu burada çalıştığını görüyoruz. Ama bunu atmamış olsaydık dirençlerin altına saldı. Alıcılar daha yoğun. Tekrar 20 günlüğün üzerine attı diyecektik. Şuradaki pivot desteği görmemiş olacaktık. Ama biz şu an görüyoruz. Bunun faydaları. Çift attığın zaman bunu görüyorsun. Şimdi bakın. Şimdi biz mora attık. Aha burada da bize bir pivot dedi. Doğru. Buradan da destek almış arkadaşlar. Çok da güzel bir yer burası. Buradan da destek almış. Bakın. Burada da 100 günlük var. Çok da 100 günlüğü salmıyorlar. Şu morumuz 100. Şimdi Burada bu arkadaş nereye gidecek? Bir önceki zirvesi aha da şuraya gidecek. 57.25 bu arkadaşın direnç noktası. Buraya gider toslar. Hızlı geçerse bilemem. Yatayı saracaksa gider toslar, tekrar geri gelir. Geçer oturursa 3 gün üzerinde kalırsa yoluna arkadaşımız devam eder. Sonraki gidecek olduğu yeri şöyle daraltarak bakalım. Fibonacci olarak bu arkadaşımız 68.5'lara filan gidecek arkadaşlar. Fibonacci'ye göre öyle gözüküyor. Biz şimdi şuradan bir şeyimizi uzatalım. Uzattık. Aha bunu nerede kıyaslar? Eğer kanalla giderse gider aha şuralarda bu zirveyi görür. Olmadı üzerine geçer oturur. Öyle görür. Şimdi şunu da uzatalım bakalım. Kanalın içerisinde nasıl hareket ediyor. Bakın arkadaşlar. Uzattığımız anda kanal dışını taşan grafik bugün itibariyle arkadaşlar bizim yükseliş trend kanalımızın içerisine aldılar, gittiler, oturttular. Yani ne diyor? Şişecam pazartesi açıldığında borsada hava bulutlu olmazsa, bir problem yaşamazsak aha yukarı doğru gideceğiz diyoruz. Hızlı giderse arkadaşlar aha gidecek olduğu yer bir önceki zirve 57.25'ler. Bugün 54.70'e kapatmış. Eğer bu tekrar girer geri dönüp gelecek olursa, şunları dinlemezse 100 günlük ve Fibonacci burada da var. Tekrar 50-30'lara filan geri döner. Burada tutunamıyor. Borsa bozuksa aha da 100 günlüğü pardon 200 günlük burada, Fibonacci de burada 46'lara kadar gelir. Yani buralara kadar gelirse size alım fırsatı verir arkadaşlar. Eğer borsada anormallik yoksa, düzeltme yapıyorsa buralar alım fırsatı olan destek noktalarıdır. Eğer desteği görüp de tutunabilirse. Arkadaşlar şişeyle ilgili de anlatabilecek olduklarım bu kadar. Bakın kanalın içerisine girdi, resmi görüyorsunuz. Resmi görüyorsunuz. Buna göre kendinize bir yol haritası çizin diye tavsiye ederim. Şimdi buraya kadar anlattıklarımdan içinde bir sorunuz olursa, merak ettiğiniz bir şey olursa videonun altına yorum olarak yazın. Cevaplamaya çalışırım. Videomu beğendiyseniz bir beğeni ve altına yorum yaparsanız çok sevinirim. Kanala abone değilseniz abone olun. Bildirim zilini tıklayın ki videolardan haberdar olasınız. Şimdilik iyi hafta sonları. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın.